Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Dijitalleşme ile birlikte insan sermayesi ve liderlik üzerine konuşmak istiyorum.
Çok güzel. Konuğumuz bireysel bankacılık yöneticisi ve sosyolog Aylin Yakıcıoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ismim Aylin Yakıcıoğlu, 1982 İstanbul doğumluyum. 15 yıldır bankacılık sektöründeyim. Son 5 yılı aşkın süredir de özel bir bankada bireysel bankacılık merkez satış ekip yöneticisi olarak çalışıyorum. Kurumumda birçok projede aktif rol aldım. Şu anda da dijital dönüşüm kapsamında satış ve servis modeliyle ilgili bir projenin içindeyim. İşletme lisansına sahibim ama insan ve toplum bilimine olan ilgim nedeniyle de sosyoloji bölümünü bitirdim. Yani bir taraftan da bir sosyolog şapkam var diyebilirim.
Faydası oluyordur size, değil mi?
Kesinlikle.
Önemli bilgiler ve donanım kazandınız.
Evet, kesinlikle. Kendi kurumumda da aslında insan kaynakları projelerinde de aktif rol aldım. İç eğitmenlik ve değer elçiliği rollerini üstlendim. Bununla birlikte de liderlik ve insan kaynakları yönetimi üzerine eğitimler aldım. Şu anda da yüksek lisansımı Bahçeşehir Üniversitesi İnsan Kaynakları Yönetimi üzerine yapıyorum. Yani hem bir taraftan bir satış ekibi yönetiyorum hem de insan sermayesine yatırım yapan bir alanda çalışmalar yürütüyorum diyebilirim.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok mersi.
Dijitalleşmeyle birlikte kurumlarda ne gibi değişimler yaşandı acaba?
Tabii. Gerek günümüzde bankacılık sektöründe olsun, gerekse farklı alanlarda olsun aslında pandeminin de etkisiyle hızlı bir değişim ve dijitalleşme sürecine girdik. Artık böyle teknoloji bizim hayatımızda sadece donanım ve nesneden ibaret olmadığını, aslında zihinlerimize ve insanlığımıza hitap ettiğini görmüş olduk. Bu da tabii ki teknolojiyi daha hızlı benimsememize sebep oldu. Bir taraftan da bankacılık sektörüne baktığımda artık müşteriler de şubeye gitmeden birçok işlemini dijital platformlar aracılığıyla veya işte uzaktan çözümler hale geldi. Bu aslında bize sürekli yaşayan canlı bir platformun varlığını göstermiş oldu bu sayede. Aynı zamanda sadece hizmet modeli değil, çalışanların çalışma modelleri de değişmeye başladı. Yani birçok kurum artık hibrit veya uzaktan çalışma modeline döndü. Tabii bu yeni jenerasyonun da etkisiyle birlikte özerklik, esneklik kavramlarını daha çok gündeme getirmeye başladı. Bununla beraber de işte dijital göçebelik ya da işte mülkiyetsizlik gibi kavramları daha çok konuşur olduk. Aslında dijitalleşmeyle birlikte insan ve değer odaklı da bir değişim sürecine girdiğimizi söyleyebilirim bu anlamda.
Kesinlikle. Peki böyle bir süreçte siz ekibinizi nasıl yönetiyorsunuz? Sizce başarılı bir ekip yönetmenin formülü nedir?
Tabii ben de bu süreçte aslında pandeminin de vermiş olduğu bir etkiyle ekibimi çoğunlukla uzaktan çalışma modeliyle yönettim diyebilirim.
Tabii burada siz sadece bir satış ekibi yönetmiyorsunuz. Aslında ekibinizdeki her bir bireyin insan kaynakları fonksiyonlarından da sorumlu oluyorsunuz. Eğitim, gelişim, işe alım, performans yönetimi gibi birçok alanında da temas ediyorsunuz aslında. Bu sebeple ekibinizi iyi tanımanız ve gerçekten o iç dinamiklere, iç iletişime hakim olmanız çok önemli. Bunun yanı sıra ben ekibimdeki her bir bireyi birer özel tınısı olan bir enstrüman gibi olduğunu düşünüyorum. Ve ben aslında böyle harika bir melodi çıkarabilmek için onlara aslında evet, bir maestro gibi liderlik ediyorum diyebilirim.
Orkestra şefi olarak, değil mi? Evet.
Bunun için de aslında bu ahengi yakalamak için insanların duygularına olumlu bir yön vermeniz lazım. Bunu da sağlayabilmek için tabii ki güçlü bağlar kurabilmeniz önemli. Bu güçlü bağların temelinde de güven ve samimiyet unsuru yatıyor.
Evet.
Bunu sağlayabilmek de kolay değil tabii ki ama dinlemek, anlamak, çözüm üretmek, farklı fikirlere yer vermek, bunun yanı sıra her şeye rağmen birlikte omuz omuza çalışmak çok kıymetli bence. Bu da güçlü bir takımın belki de en önemli formülü diyebilirim.
Harika. Bir kadın lider olarak sizin günümüz liderliğine bakış açınız nedir? Nasıl olmalı? Biraz anlatır mısınız?
Tabii, bir kadın olarak da kendi gözlemlerime dayanarak aslında toplumsal dayatılmış bazı rollerin ve kalıp yargıların da etkisiyle kadının çalışma hayatında birçok zorlukla karşı karşıya kaldığını görebiliyorum. Ve bu tabii ki cinsiyet temelli ayrımcılığın da birçok sendromla karşımıza çıktığını görebiliyoruz.
Maalesef.
İşte kraliçe sendromu, cam tavan sendromu gibi. Bunun yanı sıra liderlik rollerinde de gerçekten kalıcı bir kadın eksikliği olduğunu düşünüyorum. Eğer biz, bu Türkiye'de değil aslında, bu bütün dünyada bu şekilde.
Var. Tabii biraz erkek hegemonyasında bütün sektörler, değil mi?
Evet. Maalesef ama toplum olarak bence bu konuda bilinçlenmemiz çok önemli.
Evet. Kadının gücünü gösterelim.
Kesinlikle <chuckles> ama bunun için de tabii ki yani cinsiyet temelli ayrımcılığın olmadığı, fırsat eşitliğinin sağlandığı bir toplum bilinci yaratmamız gerekiyor. Bunu da aile, eğitim, hem sosyal hem de kurumsal hayatımızda etki yaratarak ancak gösterebileceğimize inanıyorum. Bunun yanı sıra liderlik tarafına baktığımda da liderler konusunda bence günümüz parametresiyle gelecekte de çok farklı şeyler olacağını düşünmüyorum. Yani bir liderin olması gereken özellikleri yine aynı olacaktır gelecekte de. Ama şu anda günümüzde teknoloji trendleri mutlaka takip ediyor olması, bunun yanı sıra yaratıcılık tarafının geliştirmesi, yani sanata, bilime, eğitime önem veriyor olması ve her ne yapıyorsa yapsın insanı merkezine alması gerektiğini düşünüyorum.
Liderler liderlik ettikleri insanlara ilham verdiklerinde insanlar daha iyi bir gelecek hayal eder ya da organizasyonlar için daha çok şey yapmak isterler. Hatta John Quincy Adams'ın bir sözü var. Eğer eylemleriniz diğerlerinin daha çok hayal etmeleri, öğrenmeleri ve uğraşmaları için ilham veriyorsa siz bir lidersiniz der.
Çok önemli. Tabii bir rol model olacak, değil mi?
Yani o yüzden kesinlikle ben de bu liderin gerçekten önemli bir fonksiyonu olduğunu düşünüyorum. Hem kurumların gelişimi açısından hem de işin geleceği açısından baktığımızda çok değerli olduğunu düşünüyorum. Liderler aslında kurumlar açısından da bir stratejik rol teşkil ediyor. Çünkü baktığınızda siz kurum olarak hem yeni yetenekleri kurumunuza çekmek hem de mevcut yeteneğinizi tutundurmak istiyorsunuz. Ama bir taraftan da mevcut çalışanlarınız ya da potansiyel adaylar da kendileri için en uygun kurumlarda çalışmak istiyor. O yüzden de bu günümüz liderlerinin kesinlikle özellikle bu fonksiyonlarda yer alan liderlerin özellikle iletişim becerisinin yüksek olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü iletişim hem sosyal hayatımızın hem de iş hayatımızın en önemli parçası baktığınızda. Bunun yanı sıra empati kurabilmek, beden dilini ve sözlü iletişimiyle hem kendini hem kurumunu doğru bir şekilde temsil etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ek olarak da duygusal zekanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Çünkü duygularımız bir mıknatıs gibidir. Siz karşı tarafa ne verirseniz karşıdan da onu alırsınız. Bu anlamda liderliğin de nöroanatomisine indiğimizde duygusal zekanın zaten 4 temel boyutunu görürüz. Öz bilinç, öz yönetim, sosyal bilinç ve ilişkiler boyutudur. O yüzden duygusal zekanın da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bunun yanı sıra da bir şey daha eklemek isterim.
Tabii.
Güvenilirlik çok önemli.
Çok önemli.
Yani siz eğer karşı tarafa güven duyuyorsanız, liyakata dayalı, adil ve şeffaf bir yaklaşım sergiliyorsa sizin de ikna olmanız tabii ki daha kolay oluyor ve güven duymanız daha kolay oluyor.
Kesinlikle. Güven çok önemli, karşılıklı güven. Değil mi?
Kesinlikle.
Yani o güveni tesis etmek çok önemli ilişkilerin uzun vadeli olması açısından.
Evet.
Peki rekabet ortamında kurumların başarı ve verimliliklerinden söz etmek için sizce nelere dikkat edilmesi gerekir?
Ben bunu iki boyutuyla ele alıyorum. Bir müşteriler tarafından bakıyorum, bir de çalışan gözüyle bakıyorum. Yani sizin hem bir marka bilinirliğinizin olması lazım, yani güçlü ürün ve hizmet ağınızın olması gerekiyor. Bir taraftan da işveren markasına yatırım yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü eğer kurumların başarılı, verimli olmasından bahsedeceksek çalışanları göz ardı edemeyiz. Çünkü baktığınızda da aslında bunun küçük bir formülü var. Mutlu çalışanlar mutlu müşterileri de beraberinde getirir.
Kesinlikle.
Şirketlerin de hedefinin kâr olduğu açıktır aslında ama asıl kârlılığı yakalayanlar kültürlerine yatırım yapanlar olacaktır.
Burada da yine liderlik biraz kültürün tonunu belirliyor.
Çok önemli.
Simon Sinek'in okuduğum kitabında bir sözü vardır. Lider neyse kültür de odur der. O yüzden eğer çalışanlarınız sizin kurumunuzu sevip benimsemiyorsa müşterilerin de onu sevip benimsemesini bekleyemezsiniz. Hatta Gallup'un yaptığı son araştırma vardı incelediğimde çalışan bağlılığı üzerine.
Hı hı.
Çalışan bağlılığı yüksek olan kurumların %21 daha kârlı olduğunu göstermiştir bize.
Kesinlikle.
Bu bağlamda da işveren markasının ne kadar önemli olduğunu düşünebiliriz. Bunun yanı sıra günümüzde de birçok kurum aslında çalışan bağlılığını yakalayabilmek için Corporate Wellbeing ya da işte Great Place to Work gibi uygulamalarla, programlarla bu çalışan refahını sağlamaya çalışıyor.
Evet.
Bir ek olarak da söylemek istediğim şey aslında sürdürülebilirlik. Çünkü günümüz ve geleceğimizin en önemli problemlerinden biri iklim krizi, gıda, enerji krizi gibi birçok problemle karşı karşıyayız.
Ekosisteme duyarlı olacağız.
Kesinlikle. Bu anlamda özellikle bizim hem birey olarak hem de kurumsal olarak bu farkındalığı yaratmamız gerektiğini düşünüyorum.
Çok önemli. Peki güçlü bir işveren markası oluşturmak için yüksek bütçeler ayırmak gerekir mi?
Ben bunun bütçeyle sınırlı olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Çünkü işveren markası dediğimiz şey aslında işverenlerin çalışanlara sağladığı sosyal, ekonomik, psikolojik, fonksiyonel bütün faydaların bütünüdür. Yani siz bunu sadece ekonomik boyutuyla düşünemezsiniz. Yani X bir kurumun işveren marka modelini sadece bütçeyle sınırlı tutup almanız sizin kendi kurumunuzda çok başarılı bir işveren markası yaratacağınız anlamına gelmeyebiliyor. Bu sebeple ben bunun bir vizyon, bir bakış açısı, bir disiplin meselesi olduğunu düşünüyorum her şeyden önce. Bu yüzden eğer siz o pusulayla bu vizyona sahipseniz çok sınırlı bütçelerle de güzel işler, başarılar, imzalar atabilirsiniz.
Kesinlikle. Yani parayla satın alınamıyor liderlik, değil mi?
Kesinlikle.
<chuckles> O içten gelen bir kültür, eğitim.
Evet, evet.
Yani sonradan kazanılabilir ama biraz zor. Fakat kişi kendisini geliştirirse, çalışanlarından beklediği performansı kendisi de gösterirse o zaman iyi bir örnek olur, değil mi? Yani her açıdan bu hem iş yapış biçimi hem kültür, görgü, değil mi?
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Her konuda.
Kesinlikle katılıyorum.
Bunlar çok önemli. Peki son olarak sizin başarı tanımınız nedir ve genç izleyicilere bu konuda tavsiyeleriniz var mı?
Tabii. Başarı kavramı herkese göre değişkenlik gösterir aslında. Çünkü herkesin kendine ait bir hikâyesi var ve her birimiz o hikâyenin birer kahramanıyız. Benim hikâyemdeki başarı kavramım birçok zorluklara rağmen mücadeleden asla vazgeçmeden, pes etmeden ilerlemektir diyebilirim.
Ne güzel.
Yani ve hep etrafımdaki insanlara da çevremdekilere de şunu söylerim. Eğer siz yapmak istediğiniz iş her neyse, onun için öğrenmeye, çaba göstermeye, ilerlemeye devam ederseniz bir gün o kapı açıldığında içeri girmek için hazır olursunuz. O yüzden ben genç arkadaşlarımıza da şunu tavsiye edebilirim.
Tabii.
Başarısızlıktan korkmasınlar ve yapmak istedikleri şeyin üzerine gitsinler, ilerlemek için çaba göstersinler. Çünkü bence başarısızlık da bir başarı kadar doğal bir süreç ve siz bu başarısızları, evet, bunları yaşadıkça aslında o başarıyı elde ediyorsunuz.
Tabii ki. Mümkün yani, hepsi mümkün. Hı hı. Evet ve tecrübe ediniyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle. O yüzden hani genç arkadaşlarıma da mücadeleden vazgeçmemeleri ve pes etmemelerini tavsiye ederim.
Şahane bir tavsiye oldu. Siz de çok iyi bir rol model oldunuz, ilham verdiniz.
Çok teşekkürler.
Bugünkü konuğumuz bireysel bankacılık yöneticisi ve sosyolog Aylin Yakıcıoğlu'ydu. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Nesrin Hanım. Nazik davetiniz, ekibinize de size de çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.